Merhaba sevgili gençlerim yeniden. Geçen dersimizde DNA'nın yapısı, DNA'nın replikasyonundan bahsettik. Şimdi ise arkadaşlar RNA'nın yapısı ve transkripsiyondan birazcık bir bahsedeceğiz. Şimdi RNA'nın yapısı ve özelliklerine baktığımızda öncelikle bunlar ribonükleotitlerden oluşan ve tek zincirli bir yapıydı. Ribonükleotitlerin yapısında riboz şekeri vardı. Deoksiribozlarda neler vardı arkadaşlar? Ribozlar vardı. Dolayısıyla DNA'dan farklı olaraktan timin yerine ne taşıyacaktı bu arkadaş? Urasil taşıyacaklardı. Yine DNA'nın belli bir bölgesinden baz dizileri yani şifreleri esas alınarak RNA polimeraz enzimi tarafından sentezleneceklerdir. Ve özellikle RNA'ya baktığımızda neyden sorumlu olacak arkadaşlar bunlar? Protein sentezinden sorumlu. Yapılarına bakalım neler göreceğiz. Prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomda bulunacak. Ribozomda bulunan çeşidi de rRNA'yı da unutmayalım. Ökaryot hücrelerde ise çekirdekte, mitokondride, kloroplastta, ribozomda ve sitoplazmada bulunabilir. Tek zincirden oluştukları için bunlar pürin pirimidine eşitliği, adenin urasile ya da guanin sitozine eşitliği gibi bir şeyden bahsedilemez. DNA tarafından sentezlenir. Kendini herhangi bir şekilde eşlemiyordu. Sentezinde RNA polimeraz görev alacak. Yıkımında RNAz enzimi sorumlu. Şimdi yıkımı dediğimiz olayı aslında bir sindirim olayıdır bu tarafta. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada bahsettiği aslında yıkımı dediğimiz buradaki hidrojen bağlarını koparan adam falan değil. Doğrudan yıkımından sorumlu olan enzimden bahsediliyor. Görevlerine göre ise mRNA mesajcı, tRNA taşıyıcı, rRNA olmak üzere, ribozomal RNA olmak üzere 3 şekilde bulunacaklar. Gelelim arkadaşlar bir de buradan bakalım. Şimdi belli bir aktif genimiz var arkadaşlar. Buradaki aktif gene göre konuşacağız. Ama buradaki transkripsiyon olayına baktığımızda RNA polimeraz burada hem H bağını parçalar, uygun nükleotitleri eşler ve aynı zamanda ne olacak arkadaşlar burada? İlgili gen bölgesini Tekrar kapatır diyeceğiz. Hani hatırlarsınız arkadaşlar, helikaz bu DNA'da parçalıyordu. Hidrojen bağlarını koparıyordu. Burada yine RNA polimeraz yapıyor. DNA replikasyonunda adenin karşısına timini getirirken DNA polimeraz vardı. Burada RNA polimeraz hem bu hidrojen bağlarını kopardı, hem de uygun nükleotitleri bunların karşısına getirdi. Hem de buradaki RNA olayını sentezledikten sonra ne oldu abi? Tekrar bunu kapatıp böyle çift zincirli hale geri getirdi arkadaşlar. Dolayısıyla diyeceksiniz ki bu transkripsiyon olayında helikaz, ligaz bunlar yok diyeceğiz arkadaşlar. Tek enzim görevliymiş. O da kimmiş? RNA polimeraz imiş. Mesajcı RNA'ya bakıyoruz arkadaşlar. Messenger RNA diye geçiyor zaten. Protein sentezi için DNA'dan aldığı bilgiyi ribozoma taşıyacak. Neden? Şimdi arkadaşlar DNA büyük bir molekül. Doğrudan ribozoma bağlanamıyor. Dolayısıyla ne yapması gerekiyor? Şifresini RNA'ya yazması gerekiyor. İşte biz bu olaya da transkripsiyon diyorduk. DNA'nın anlamlı zinciri üzerinden üretilir. Üçlü baz dizilerine kodon adı verilir ve tüm RNA'nın %5'ini oluşturuyormuş. Yani anlamlı zincire uygun bir şekilde adamlar mRNA kodonları oluşturdu ve arkadaşlar bu kodonlarla ilgili şöyle bir şey yapacağız. Tüm kodon çeşitleri bir amino asit şifresi midir? Biraz kaya kaya yazdım maalesef. Şimdi arkadaşlar buna baktığımızda bunların her birisi bir amino asit şifresi midir dediğinizde diyeceksiniz ki arkadaşlar hayır değildir. Neden? Çünkü karşımızda bizim bir stop kodonu çıkacak arkadaşlar. Buradaki stop kodonu bir sonraki dersimizin içeriği olacak bu muhtemelen. Stop kodonu amino asit şifresi değildir. Dolayısıyla tüm kodonlar aslında bir amino asit şifresi olmamış oluyor.
Bu sağ taraftaki notlarda önem arz eder. Arkadaşlar tRNA'ya geldiğimizde ise taşıyıcı RNA sentezinde kullanılacak olan amino asitleri sitoplazmadan ribozoma taşıyor. DNA üzerinden tek zincir halinde sentezleniyor fakat görev alacağı zaman geçici olarak ne yapıyorlar bunlar? Hidrojen bağları kuruyorlar ve bildiğiniz yonca şeklini almaya başlıyorlar. Şimdi bunun şifresine de biz antikodon diyoruz. Şimdi kodon amino asit şifresiydi. tRNA'da ne yapması gerekiyor? Taşıdığı şifreden kaynaklı olaraktan da amino asidin yani mRNA'nın üzerindeki kodonun zıttı olması gerekiyor. Örneğin mRNA'daki kodonlardan birisi AUG olsun, tamam mı? Bu bir amino asit. Atıyorum şu amino asidinin şifresi. İyi de benim buraya bağlamak istediğim amino asit bu değil mi? O zaman bunun tersi bir şifre içerecek. Ne içermesi lazım o zaman şu antikodonun? Urasil, adenin, sitozin içerirse. Buradaki AUG ile antilik gösterip bağlanamaz mı? Bağlanırsa o zaman aslında bu antikodon sayesinde mRNA'nın istediği amino asidi getirmiş olmaz mı? Olabilir. Dolayısıyla burada sormamız gereken bir olay daha var. Arkadaşlar bunu da kitaplarda çok karşılaştığım için yazmak istiyorum. Aynı mRNA'daki kodondaki gibi her antikodon bir amino asit şifresi midir? Hemen cevap veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer. Her bir antikodon bir amino asit şifresidir. Neden? Stop kodonundan bahsetmiştik biz. Stop kodonunun antikodonu yoktur arkadaşlar. Abi o zaman tRNA'nın amacı amino asit taşımaksa ve stop kodonu da bir amino asit şifrelemiyorsa ona karşı tRNA üretmek zorunda mıyız? Tabii ki de değiliz. Dolayısıyla ne oluyor? Her bir tRNA bir amino asit taşıyacağı için abi stop kodonunun bir antikodon karşılığı yoktur diyeceğiz. Bu kısımda önem arz ediyor. Ribozomal RNA'ya baktığımızda ise bunlar çekirdekçikten sentezlenecek arkadaşlar. Bunu öncelikle bir belirtelim.
Proteinlerle birlikte ribozomun yapısına katılacaklar. RNA'lar, hücredeki RNA'ların %80'i rRNA'dan oluşur. Bu adamın bir önemli olayı da şudur arkadaşlar. Protein sentezi sırasında amino asitler arasında peptit bağı oluşumunda görev alacak. Tüm RNA çeşitleri hücrede tekrar tekrar kullanılabiliyor. RNA'lar kullanılmayacağı zaman tamamen parçalanıp sonra tekrardan üretilebilir. DNA ise tamamen parçalanırsa yeniden üretilemez arkadaşlar. Ama karıştırdığımız bir şey de var arkadaşlar. Transkripsiyonda biz sadece mRNA üretmeyiz. RNA çeşitlerinin hepsi üretilir. Ve transkripsiyon olayına ne diyorduk biz? Yazma olayı diyorduk. Yani DNA'daki şifreyi RNA'ya yazma olayı olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Genetik şifreye doğru artık girmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar DNA'daki nükleotit dizilimi genetik şifreyi oluşturacak. Protein sentezi sırasında da bizim 20 çeşit amino asit kullanacağız ve dolayısıyla bu amino asitlerin sırasının hangi çeşidini kullanacağını ve kaç sayıda kullanacağını belirlenmesindeki DNA'daki bu şifreler görev alacak diyeceğiz. Şimdi DNA'da bulunan 4 çeşit nükleotitin her biri, yani her biri bir amino asit şifreleseydi o zaman 16 çeşit amino asit şifresi olmayacaktı. Yani daha fazla amino asit şifresi çıkaramayacaktık. Ama üçlü değil de bu sefer ikili bir şekilde olması da daha saçma bir sayı ortaya çıkaracaktı. Ama bizim aslındaki esas genetik kombinasyonlarımız şöyle çıkacak. Şimdi biz dedik ki arkadaşlar, elimizde bir amino asit var ve bu amino asitler bir tane kodondan oluşacak. Ve bu bir kodona baktığımızda ise bunlar 3 tane nükleotitten oluşacaktı. Şimdi bu 3 nükleotit kutucuklarına bakalım. Bu 3 tane nükleotit kutusuna baktığımızda her bir kutucuk için 4'er çeşit ne kullanacağız arkadaşlar? Nükleotit çeşidi kullanacağız. Yani ilk kutucuk için de adenin, timin, sitozin, guanin. RNA ise adenin, urasil, sitozin, guanin kullanacağım. Lakin bunların her birisini belli bir sırayla kullanmak zorunda değilim. Yani adenini kullandıysam öteki kutucukta adenini kullanmayacağım diye bir kural yok. Dolayısıyla aynı çeşitleri diğer kutuda da kullanabiliyorum. Bu üçlü kombinasyonlar sayesinde 4 çarpı 4 çarpı 4'ten elimde 64 çeşit genetik şifre var.
Ve 64 genetik çeşit şifre 20 çeşit amino asidi kodlamak için fazlasıyla yetiyor. Hatta ne ortaya çıkıyor arkadaşlar? Bir amino asidin birden fazla kodonu da olabilir diyeceğiz. Hatta onlara bakalım. Gençler gördüğünüz gibi AAA hem lisini, AAG de lisin amino asidini yapabiliyor gördüğünüz üzere. Treonin amino asidini görebiliyorsunuz, burada 4 farklısı var. Alanini, prolinini, serini. Bakın hatta şurada lüsin var. Kaç tane var hatta? 2, 4, 6 tane şifresini görebiliyorsunuz. Ama metioninin bir tane var. Yanılmıyorsam bir de prolin vardı diyecektim. O da birden fazlaymış. Triptofan var. O da tekli bir şekilde karşıma çıkıyormuş. Dolayısıyla birçok amino asitin birden fazla nesi varmış? Şifresi varmış. Peki bu bir amino asitin birden fazla şifresinin olmasının bize ne gibi bir katkısı var arkadaşlar? Olur da bir mutasyon meydana gelirse. Hemencik şuradan bir bakalım. Diyor ki SSA vardı şifremde diyor. Bir mutasyon sonucunda abi A gitmiş, yerine ne gelmiş? SSG gelmiş. İyi de iki şifrede aynı amino asidi şifreliyorsa sentezlenecek proteinde herhangi bir problem olmayabilir. Dolayısıyla mutasyonlara karşı bizi kollayabilir diyeceğiz. Sonra protein sentezinde ise protein sentezi tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşecek. Her canlı kendine özgü proteini DNA'daki şifreye göre üretecek. Protein sentezi hücrenin ribozom organellerinde meydana gelecekti. Ve biz bu işlemi yapmak istediğimizde de bunları şu sırayla kullanacağız arkadaşlar. DNA'nın belli bir noktası var, bir geni var. Burada da bir tanımlayıcı iplik var. Buradaki tanımlayıcı iplik var, bir de anlamlı iplik var. Şimdi anlamlı ipliğin üzerindeki yani DNA'dakiler kod. Bu koda göre ne yapmışız arkadaşlar biz? Kodon üretmişiz. Yani aslında burada neler var? Bizim elimizde amino asit şifresi var. İşte bunlara uygun da adamlar antikodonu oluşturaraktan ne olduğunu göreceğiz. Buradaki şifrenin burayla uyduğunu ve bu adamın taşıyacak olduğu amino asidin aslında kodonun şifresini içerdiğini de söyleyebileceğiz. Demin de söylediğimiz gibi 3 nükleotit, 1 kodon, 1 antikodon şeklinde karşımıza gelecek. Protein sentezini başlatan esas kod AUG'dir arkadaşlar. Ve bu neredeyse tüm canlılarda ortaktır ve bir amino asidi şifreler. Ama diyelim ki bazı proteinlerin yapısında metionin bulunurken bazılarında bulunmaz. Protein sentezi bittikten sonra Golgi organında ne yapıyor? Golgi organelinde Bu metiyonin amino asidi çıkarılabilir ve işlevsellik kazandırılabilir. Şimdi protein sentezini sonlandıran kodonlar ise arkadaşlar UAA, UAG, UGA. Şimdi bunları abi maalesef bilmek durumundayız. Stop kodonlarına denk gelen amino asitlerin tRNA ve antikodon karşılığı yok. O yüzden bizim elimizde maksimum 61 çeşit antikodon bulunur. Ve bu stop kodonlarında tekrar tekrar söyleyelim. Bunlar bir amino asit şifresi değildir. Genetik kod fazla olması sayesinde aynı amino asit birden fazla sayıda genetik kod ile şifrelenir. Bu durumda meydana gelecek olan o nokta mutasyonlarında karşıda bunun fenotipte etkisini göstermesini engeller. Mutasyona karşı bizi bir şekilde korumuş oluyor bu, farkındaysanız. Şimdi esas protein sentezinin muhabbetine burada bir bakabiliriz arkadaşlar. İşlem birazcık fazlasıyla karışık. Bunu da okul kitabından aldım. Şimdi arkadaşlar önce ne yaptık? Protein sentezinde kalıp yapacak, kalıp görevi görecek gen bölgesini ayarladık değil mi? Burada daha rahat görülebilsin. Hepsini uzun uzun göstermemize gerek yok. Buradaki uygulu gen bölgesinin RNA polimeraz enziminin bir bağlanması lazım. Ama öncesinde ne yapacaktı? İlgili gen bölgesi açıldı. RNA polimeraz bunu açtı. RNA polimeraz açtıktan sonra gen bölgesinin açılmasıyla birlikte uygun şifreler transkripsiyonla RNA polimeraz tarafından yazıldı ve şuradaki gördüğünüz mRNA çekirdek zarındaki porlardan sitoplazmaya doğru geçti. Şimdi sitoplazmaya doğru geçtikten sonra dikkat, ribozomun büyük alt birimi ile küçük alt birimi hemen bağlanmadı arkadaşlar. Öncelikle mRNA buradaki ribozomun küçük alt birimine bağlandı. Ribozomun küçük alt birimine bağlanmasıyla birlikte tRNA başlangıç kodonunu getirdi. Uyarsa arkadaşlar ribozomun üst birimi bağlandı. Şimdi burada da şöyle bir olay var. Buna 3 kısımda anlatılıyor. EPA dediğimiz bir bölge var. Şimdi buradaki birinci bölge A bölgesi acceptor bölgesi. tRNA acceptor diye geçiyor. Yani kabul edici. P dediğimiz şey polipeptit zincirinin uzadığı, yani peptidation tepkimelerinin gerçekleştiği yer. Ve E de bariz bir şekilde kendini belli ediyor. Exit bölgesi. Yani tRNA'dan ayrılacak olan amino asiti, yani P noktasında bunları alıp burada uzatmaya başlarken boşta kalan tRNA E bölgesinden çıkış yapıyor diyor. Yani burada neyi göreceğiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi peptit bağları burada oluşmaya başlarken bunun içerisindeki rRNA enzim gibi görev aldı burada.
Ne yaptı arkadaşlar? Buradaki gördüğünüz amino asiti gelen diğer tRNA'daki amino asite birleştirip peptidini kurdu. Ve P bölgesinde ayırdıktan sonra bu tRNA serbest kaldı. Ne oldu? Çıkmaya başladı. Peki en son durumda arkadaşlar stop kodonu okunursa stop kodonunun karşısında herhangi bir şekilde var mıydı abi tRNA karşılığı? Yoktu. Durdurma kısmı geldi. Büyük alt birimle küçük alt birim birbirinden ayrıldı. Bu polipeptit zinciri de serbest kaldı. Şimdi bu polipeptit zinciri nereye gidecek? Golgi'ye gidecek. Golgi'ye gider ve burada işlevsellik kazanacak arkadaşlar. Ve size burada söylemek istediğim olaylardan birisi de şu. mRNA küçük alt birimle, tRNA ise büyük alt birimle bağlanıyor. Ama hiçbir zaman yani doğrudan mRNA geldiğinde büyük alt birimle küçük alt birim hemencecik birbirlerine yapışmıyorlar arkadaşlar. Önce mRNA'nın getirdiği şifreyle başlangıç kodonu ve başlangıç antikodonu uyum sağlarsa birbirlerinin üstlerine geliyorlar ve tRNA'lar ribozoma büyük üst birimden giriş yapıyordur diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir de polizom dediğimiz bir durum var. Bu polizom durumları nelerdir? Bir de onları inceleyelim. Polizom hücrede aynı proteine çok sayıda ihtiyaç duyulduğunda bir mRNA üzerinde tutulan çok sayıda ribozomdan oluşan bir yapıdır. Yani burası A olsun, burası B olsun, burası da C olsun arkadaşlar. Şimdi bunların her birisi aynı mRNA tarafından okunduğu için dolayısıyla sentezlenen proteinin amino asit sayısı, amino asit dizilimi, aynı zamanda nükleotit dizilimi ne olacak arkadaşlar? Birebir aynı olacak. Çünkü burada mRNA çeşitliliği belirliyor ve her mRNA bize bir çeşit proteini şifreler diyeceğiz.
Arkadaşlar bu olayımızı da burada bitirelim. Öteki dersimizde de kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik hoşça kalın. Öteki videoları izlemeyi de unutmayın.